Akşam orada uçurum var ya. Biri düşse ayağı bacak kolu kırılır, başa kapı. Oraya çek, o deliği çek, oraya hepsini çekin ha. O deliği çekin, o delik vardı, 6 aydır orada.
Bu yolumuzu yaptılar böyle. O aşağı köprüyü yaptılar aynı keza. Ya arkadaş hiç mi bir yetkili yok Allah rızası için ya?
Hepsi Ankara'da. Yiyorlar, bol bol yiyorlar.
Vatandaş herkes gelsin yolu kapatıyoruz.
Gelin ben de katılayım size, hadi gelin. Gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Gel polis de gelsin şöyle.
Gelsin ya, kim gelirse gelsin ya.
Kim gelirse gelsin.
Arkadaşlar gelin, herkes gelsin yolu kapatın ya.
Gelin. Gelin ya. İnsanın hayatı kadar mı ucuz ya? Gel gel gel.
Ya burada arkadaşlarımız oldu ya.
Gel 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 gel.
Gelin herkes gelin. Gelsin ya, herkes gelin ya, gelin yola gelin kardeşim.
Ya korkmayın, kimse sizi yemez, gelin ya.
Gelin gelin. Bak arkadaşınız burada öldü arkadaşlar.
Kapat.
Üniversite öğrencisi burada. Bak can verdi burada. Gelin yolu kapatın.
Bırakma orayı.
Sorumluluk bana ait. Sorumlusu benim.
Ha, muhtar burada, karışmayın.
Ha.
Kapatın arkadaşlar.
Sorumlusu benim.
Gel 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 gel. Siz öğrenci misiniz?
Bakmıyoruz, yolu kapatıyoruz. Ya gelin oturun. Gençler gelin oturun. Gelin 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 yolu kapatıyoruz. Gelin gelin. Yol kapalı yok.
Yanındayım bak bana. Hemen bak. Mesele hepimizin meselesi.
Ayıp ya, bu kadar olur mu ya?
Tek muhtarın meselesi değil burası.
He, araba kapat, araba kapat. Oğlum burada yürü. Beyefendi oradan yürü, oradan yürü, oradan yürü. Yol yok. Oradan yürü beyefendi, oradan yürü. Otur, otur, otur. Oradan yürü. Oturun, oturun arkadaşlar.
Az önce Abi Haluk abi bırakma bırakma.
Şimdiki bu buradaki olayımız, bu birinci olayımız değil. Bu kaçıncı olayımız? Bir defa bu yolun yapılışı baştan yanlış bir yol. Ne kadar yavru aldık, rica ettikse dedikse bu yolu acı bir düzgün bir şekilde yapın. Burada insanlar yaşıyor. Yani gerçekten bu kadar olmaz. Bak kaldırımlara bakın arkadaşlar.
Kaldırım yok ya.
Bu insanlar nereden geçsin? Işıklara bir bakın hele, bir tane ışık yoktur.
Adıyaman'ın en büyük mahallesi.
Yukarıdan gelen aşağıyı görmüyor, aşağıdan gelen yukarıyı görmüyor.
10 bin tane burada öğrenci yaşıyor ya.
Ya yeter artık, ben buradan yetkililere sesleniyorum, yeter. Allah rızası için yeter ya. Bu kadar bizi zalingir ettiniz ya. Bu kadar olmaz ya. Bu memleket bu kadar sahipsiz değil ya. Yazık ya, her gün bir tane gencimiz ölüyor burada ya. Yazık değil mi bu insanlara ya? Hiçbir memlekette böyle bir yol yoktur. Böyle bir proje yoktur. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. İşte göz önünde çekin. Bütün Türkiye'de seyretsin. Adıyaman'da seyretsin.
Hı, Fatih. Bu kadar ya. Bu kadar.
Ne için?
Fatih görüntü al.
Arabanız var mı? Sizi götür. Şu kalabalığı bir çek ya. Şu kalabalığı bir.